Merhaba değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Bugün sizlere ak büyüleri anlatacağız. Ak büyüler yine kişilere yapılan huzursuzluk, ailevi sıkıntıları oluşturan ya da birçok olumsuzluğu getiren bir büyü çeşididir. Bunları nasıl kaldırırız? Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, ben büyü yapmam. Büyülerin nasıl bozulduğunu sizlere anlatırım elimden geldiği kadar. Herkesin imkanı yok. İmkanı olmadığı için de yapılması gerekenleri anlatıyorum. Şimdi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 gün sonra bütün hepsi bozulacaktır. Artık hiçbir sıkıntı problem de kalmayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kaşık büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu hazırladığımız işlem kaşık büyüsünü bozar ve sizin huzura, sükunete karışmanızı sağlar. Bu hazırladığımız kağıdı telefonla ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısını alıp adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün büyü ve muskaların bozulduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından, yani şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazması yeterli. Bunu yapan tüm kardeşlerimin bakımlarını ücretsiz olarak yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyü bozumu bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun.